Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Chrome sürekli olarak duruyor hatası nasıl çözümlenir, nasıl giderilir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Android cihazlarda ayarlar bölümüne girerek uygulamalar butonuna basılması gerekiyor. Uygulamalar bölümünde Google Chrome'a tıklanır. Google Chrome bölümüne girildikten sonra güncellemeleri kaldır butonuna basarak her 5 saniyede bir çıkan bu hata sürekli duruyor hatası bir daha görülmemek üzere karşınıza gelecek ve Google Chrome sürekli olarak duruyor hatasından rahatlıkla kurtulabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.